Nasılsınız? Rahat geldiniz mi? Hepiniz. İyi, çok güzel çalışmaya hazır bir grup gözüküyor masaların başında. Evet, hayatınızın muhtemelen en inanılmaz yolculuğu olacak bu. Nevşah Enstitü'de biliyorsunuz Women are welcome, men are allowed. Gördüğünüz üzere kadınların ustalaşmasına yönelik bir okuluz ve erkeklere izin veriyoruz. Ama tercihim kadınlarla çalışmak. Neden? Çünkü erkeklerin ilerleyebileceği metotları öğreten zaten çok hoca var. Kişisel gelişim hocaları, koçluk sistemleri ama kadının gelişimine yönelik ve ustalaşmasına yönelik erkeklerden farklı neler yapması gerektiğinin altını çizen ve kadınları bazı konularda uyaran pek hoca yok. O yüzden de hayatının tüm alanlarında ustalaşmış, ilerlemeye devam eden, artık 50 yaşına merdiven dayamış ve de olgunlukta ve bilgelikte olan bir hoca olarak sizlere hem kendi yaşam deneyimimden hem de bugüne kadar çalıştığım 40 binden fazla, çoğu %95'i kadın olan öğrencimin deneyiminden işe yarayan bütün metotları aktardığım bir yolculuğa çıkıyoruz. Aranızda hali hazırda şu anda müfredata ya da Nevşah Enstitü programlarına devam edenler var mı? Yoksa başlangıç seviyesi mi? Okey, süper. Ben Mucize Kursu'nu böyle biraz ilk tanıştığımız ve hayat boyu öğrenme yolculuğuna çıkmak üzere ilk adımı attığımız yer olarak nitelendiriyorum. Çünkü sizlere öğretebileceğim metotlar ve sizleri destekleyebileceğim yaşam yolculuğu 5 günlük bir kampa sığmaz. Çok daha fazla anlatacaklarım var. Bir yaşam, 25 senelik bir ömür ve 25 sene günün 8 ile 12 saatini harcadığım bir ustalık yolculuğu var. Tahmin edersiniz ki 5 günde bunu sizlere aktarmam imkansız. Ve bütün bu yolculuk içerisinde çok sadeleştirerek, çok basit bir şekilde aslında anlatıyorum. Tüm öğretileri onu göreceksiniz. Hoca olarak yeteneklerimden biri çok ileri seviye metotları çok rafineleştirerek basit bir şekilde ve özellikle de Türk insanının anlayabileceği bir şekilde Türkçe dilini de uzun yıllardır hoca olarak devam ettiğim için öğretmen olarak Türkçe dilini de rahat bir şekilde kullanarak en hızlı şekilde, belki de başka hocalarla, başka öğretmenlerle bu kadar hızlı ilerlemiyorsunuz. En hızlı şekilde anlayacağınız, en hızlı şekilde öğreneceğiniz ve ilerleyeceğiniz sistemlere dönüştürüyorum. Benim hikayem çok uzun yıllar önce başlıyor. Kendimi bildim bileli, farkında olduğumdan beri kendimin 10-12 yaşlar diyebilirim. Yaşamda ustalaşma peşinde koşuyorum. Yaşamın bütün alanlarında ilerlemek benim için çok küçük yaşlardan beri çok önemli. Bu eğitimde işte her insanın farklı değerleri olduğunu öğreneceksiniz. Her insanın farklı öncelikleri ve bu değerlere göre hayatında ilerlediğini ve hayatına yön verdiğini. Benim çocukluk yaşlardan beri değişmeyen ilk değerim yaşamda ustalaşma.
Değişmiyor. Kendimi bildim bileli şunu diyorum kendime, işte 7-8 yaşından beri veya 10-12 yaşından beri ki anlatacağım size onunla birlikte nasıl açılımlar yaşadığımı. Ben yaşamın bütün alanlarında ilerleyeceğim diyorum. Hem fit olacağım, güzel olacağım, sağlıklı olacağım. Hem iş hayatında başarılı olacağım, kariyerimde ilerleyeceğim. Hem harika bir evlilik yapacağım ve özel ilişkimde tatmin olacağım. Hem olağanüstü aile, aile bağları, o domestik evin içerisinde çok derin, doğal bağları kuracağım. Sosyal hayatta ilerleyeceğim, çok iyi arkadaşlıklarım olacak, birikimim ilerleyecek, her geçen gün artacak, birikim yaratacağım, zenginlik yaratacağım ve mümkün olan en üst yaşam standardında yaşayacağım. Ben bütün bunlara kafayı takmış bir kişiydim. Çok alt bir yaşam standardından geldiğim için değil ama ustalık yolculuğuna çıkmak üzere alın yazısı gibi hepimizin bence bu hayatta doldurmaya geldiği bir görev, yapmaya geldiği şeyler var. O yüzden de bunu ben şu anda sizlere aktardığım bilgiler için geçmişimden baktığımda öyle olduğunu da görüyorum. Çünkü bireysel olarak eğer sen kendi ilgi alanından dolayı hiç kimse zorlamadan bir şey yapmıyorsan o alanda ilerleyemiyorsun. Dolayısıyla nasıl küçük çocuklar top oynamayı seviyorsa işte küçük erkek çocukları veya belki küçük kız çocukları bebek oynamayı seçiyorsa ben daha 10-12 yaşında felsefe okumaya, düşünmeye, hayatı niye diye sorgulamaya başlamıştım. Niye öyle? Niye bu annem? Niye bu babam? Niye şimdi onu dedi? Ne demek istedi? Onun altında ne var? Ve aslında ustalık yolculuğuna bakarsanız ustalık yolculuğu bu hayatta görünenin ötesindekini görme ihtiyacı, yani bir anlam arayışı. Bu hayatta madde dünyasına baktığımız zaman iki gözle birlikte ve beş duyunun içerisinde aslında kaybolarak bu hayatta olanın arkasına geçmediğimiz müddetçe birçok isim verilen bilinç, nefes, ruh, zihin, düşünceler denen o alana geçip çalışmadığımız müddetçe bu hayatta ustalaşamıyoruz. Çünkü bu yeryüzünde bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bunları sadece zihnimizi, nefesimizi, yani bu madde dünyasında gözükenin ötesindeki ruh, bilinç, zihin, düşünceler ne diyorsan orada vakit geçirerek ve orada değişim yaparak yapabiliyoruz. Çünkü zaten gerçekten irademizin olduğu tek alan orası. Birçok insan davranışlarını değiştirerek yaşamında farklı sonuçlar alabileceğini düşünüyor. Ne yazık ki öyle değil. Ben dünya çapında bir insan davranış uzmanıyım ve aslında çok uzun yıllardır hem nefes alışkanlıklarımızda hem zihin alışkanlıklarımızda hem de davranış biçimimizde edindiğimiz alışkanlıklar, bunların nasıl değişmesi gerektiği, yaşamımızda farklı sonuçlar almak istiyorsak nasıl değişmemiz gerektiği üzerine çalışmalar yapıyorum. Ve biraz evvel dediğim gibi çok küçük yaştan ustalık ve yaşamın bütün alanlarında ilerleme ve en önemlisi kapasitemin en üstünde bu hayatı yaşama. Eğer ben bu hayata geldiysem En üst kapasitede yaşayayım. Bu hayata geldiysem her şeyin en iyisini yapayım. Buna biraz böyle mükemmeliyetçilik de diyebilirsiniz ama bence tam olarak o mükemmeliyetçilik değil. İnsanın ne yapabileceğini görüyor olması ve ne yapabileceğinin farkındalığı içerisinde olması. Birçok insan dünya yaşamı içerisinde kapılıp gidip aslında kendi kapasitesini fark etmediği için, içsel bir şey onu dürtmediği için bırakıyor ve atalete düşüyor. Halbuki farkındalığın yüksek olduğunda bence beni diğer bütün insanlardan ayıran, dünya nüfusunun hani doğuştan belki de %1'inin ikisinin sahip olduğu bir tek beni diğer birçok kişiden ayıran şey bence kendimle ilgili farkındalığımdı. O farkındalık hiç eksilmedi. Dolayısıyla daha iyi olanı, daha üst ihtimali, kapasitemi, ne yapabileceğimi her an bildim ve her an farkında oldum ve o yüzden de onun altına düşüp atalete düşme lüksüm olmadı. Birçok insan atalete düşerken ben düşemiyordum. Yani birçok insan tamamıyla bırakırken aman ne olacak ki balık burcuyum, akıştayım, ona rağmen içimdeki bir bilgelik ne yapabileceğimi, içimdeki bilgelik diyebiliriz buna, dürüstlük diyebiliriz. Kendime karşı çok dürüst, kendisiyle yüzleşen ve yüzleşmeye devam eden bir tipim. O yüzden de kendimi aman bu kadarı yeter, ben bu kadarını yapıyorum diye aldatmıyorum birçok kişi gibi. Bence birçok kişi farkındalığı çok düşük olduğu için ben bu kadarını yapabiliyorum diye kendini aldatıyor. Hayır, o kadarını yapmıyorsun. Çok daha fazlasını yapabilirdin. Kendini aldatıyorsun. Ve aslında buraya gelen, bu kurslara gelen veya benle Nevşah Enstitü'ye devam eden tüm öğrencilerde öncelikle değişen şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Çok daha fazla kapasiten var, farkında değilsin ve kendini aldatıyorsun. Benle bu yolculuğa devam ettiğinde o sahip olduğum hakiki yetenek sebebiyle kendimle yüzleşme ve yüzleşerek devam etme ve kendimi aldatamama yeteneğim sebebiyle senin de aldanmana izin vermiyorum. Ve sen ben bu kadarını yapabiliyorum dediğin zaman ben sana diyorum ki hayır, çok daha fazlasını yapabilirdin, kendini aldatma. İşte ben kurbanım, işte bu kadarını yapıyorum hayatımda. Yok, hayır. Seninle aynı durumda olan birçok insan var, çok daha fazlasını yapıyor. Kendini aldatıyorsun. Ve o yüzden de yani genel olarak mucize kursunda da sonra benimle ilerlediğiniz zaman da muhtemelen bir süredir benimle devam eden öğrenciler, işte arkadaki nefes koçları, koçlarımız bunu fark ediyordur. Benle olan deneyiminizde, hani önceden anlatıyorum da sonradan şaşırmayın. Benle olan deneyiminizde sürekli olarak deneyimleyeceğiniz şey böyle gelip sizi bir sürekli sallıyor ve sürekli çat çat diye tokatlıyor hissi.
Düzenli olarak bunu deneyimleyeceğinizin garantisini verebilirim. Ve gerçekten de çocukken ve genç yıllarda bazen kardeşim olabilir, bazen annem olabilir, bazen arkadaşlarım olabilir. Gerçekten bunu yapmak istediğim zamanlar oluyordu. Yani öyle bir illüzyonun içindeler ve öyle bir kurban bilinci ve öyle bir garip bir saçmalığın içindeler ki gerçekten alıp böyle bir sarsıp bir iki top, bir kendine gel ya. Ne saçmalıyorsun, çok daha fazlasını yapabilirsin diyeyim isterdim. İstiyordum. Şimdi yapıyorum. Bir de üstüne para veriyorsunuz. <laughs> Yani en sevdiğim şeyi yapıyorum. Bu da insanları kendine getirerek kapasitelerini fark etmelerini sağlamak, hayal ettikleri hayatların çok üstüne bir yere çıkmalarını sağlamak. Bunu izlemeye bayılıyorum. O yüzden işimi çok severek yapıyorum. Kendimde de bunu izlemeye bayılıyorum yıllardır. Yani kendimde de halen daha kapasitemin bir üstüne bir üstüne çıkıp o zorlanma ve dinlenme dengesini sağlayarak kendimi zorlamaya ve ilerletmeye bayılıyorum. O yüzden zaten bundan işte bir 6 sene oldu İngiltere'ye yerleşeli. İngiltere'ye yerleştikten bir iki sene sonra en baştan sıfırdan bir startup şirketi kurdum, bir teknoloji şirketi kurdum. Ve çok yakın bir arkadaşım var, Duygu. İzliyorsa sevgiler Duygu. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aynı zamanda da özel avukatım. Çok da iyi, cin böyle, çok sağlam bir avukat. Teknoloji şirketini kurdum, işte kuruyorum, bunu yapıyorum falan dediğimde şöyle dedim. Ya Nevşah, sen gerçekten manyaksın. <laughs> Artık karar verdim. Sen gerçekten zır delisin. Tam böyle bütün işlerin oturmuş, tıkır tıkır bütün eğitimler işte devam ediyor. Bir şeyi anons ediyorsun, pat doluyor, öbürünü anons ediyorsun, çat doluyor. Oraya konuşmacı gidiyorsun, buraya bilmem ne. İşte şirket eğitimleri var. Tam böyle işin oturmuş. Hiçbir şey yapmadan yürüyor, belli gelirin var, zaten talep var. Tam böyle zaten belli bir yaşta ayaklarını uzatacaksın. Sırt üstü hani yatıp öyle takılacaksın. Ya manyak mısın? En baştan başlıyorsun her şeye, sıfırdan, tekrardan, tekrardan. Sen kesin manyaksın. Ben rahat batan tipler vardır ya, rahat batan tiplerdenim. Çünkü biraz evvel dediğim gibi yaşam ve yaşamın gelişimiyle ve kendimle çok bağlantıda bir tipim. Ve yüzleşmesi yüksek bir tipim. Ve yaşamın eğrisinin kesinlikle böyle değil. Yaş aldıkça bir kere kesin böyle değil. Böyleyse çok büyük problem var. Ne demek istiyorum? Yaş aldıkça sağlığın azalıyorsa, birikimin azalıyorsa, bilgeliğin azalıyorsa, zekan azalıyorsa, ilişkilerin kötüye gidiyorsa, sosyal hayatta kötüye gidiyorsan, iniş varsa zaten kabus. Her şeyi yanlış anladın. Hiçbir bok bilmiyorsun.
Bir kere bunu ya böyle gidenler için söylemiş oldum. Bildiğin her şey yanlış. Hayatla ilgili bildiğin, düşündüğün bütün düşünce kalıplarının tamamı yanlış. Zaten hani bir şeyleri biliyor ve halletmiş olsaydım muhtemelen bu kursa geliyor olmazdın diye tahmin ediyorum. Düz gidiyorsa da henüz bilmediğin çok şey var. Çünkü yaşamın doğası böyle gitmiyor. Yaşamın doğası böyle gidiyor. İnsan doğası böyle gidiyor. Ve gerçekten sen kendinle, varlığınla bağlantıda farkında bir tipsen, ben şu an 20'li yaşlardaki fotoğraflarıma bakıyorum. Çok daha dinç, çok daha enerjik, daha ışıl ışılım, daha sağlıklıyım, daha güzelim, daha fitim. Normali bu. Eğer sen tam tersi gidiyorsan bir anormallik var. Aynı devam ediyorsa hala anormallik var. Eğer bugün dün sahip olduğundan ya da bir sene önce sahip olduğundan daha fazla birikimin yoksa bunda bir problem var. Eğer sosyal hayatında dün sahip olduğun arkadaşlar ve çevrenden bugün daha büyük bir çevreye ulaşamıyorsan, her gün 3, 5, 10, 20, 300, 500 daha fazla insana hitap edip daha fazla kişiye dokunmuyorsan bunda bir gariplik var. Çünkü her birimiz bir ağaç gibi yukarı doğru büyümek için buraya geldik. Ağaç önce kökleniyor ve hayatımızın ilk yılları köklenmekle geçiyor ve sağlam köklerle kim olduğumuzun keşfiyle sonra kim olduğunu keşfedip artık ağacın yukarı doğru büyümeye devam etmesi gerekiyor. Gerçekten kendiyle hizada, farkında, bu hayatı layığıyla yaşayan ve ustalık yolculuğunda, yani hayat boyu öğrenme yolculuğunda olan insanların tamamının yukarıya doğru genişlediklerini görüyorum. Şu an işte eşim dolayısıyla birçok Türkiye'de ve dünya çapında yaş olarak benden çok büyük. Çünkü yaş olarak eşim de benden büyük olduğu için ben kendi yaş grubumda tabii ki iş dünyası, iş kadınları, iş adamları veya yaş grubundan 10-15 yaş büyük tanıyorum ama bir önceki nesille de çok bağlantıdayım. 80 yaşında, 85 yaşında, 90 yaşında hala çalışmaya, düşünmeye, üretmeye devam eden ve hiç böyle bir gerekliliği yok. Hiç böyle bir ihtiyacı yok. Hala daha devam eden ve o hayat boyu öğrenmeye devam eden ve onun ne kadar büyük bir şey olduğunu anlamış olan çok kişi var. Mutlaka birçok yerde duymuşsunuzdur. Ana amaç yolculuk ve asıl olan yolda kendi değişimin diye. Aslına bakarsanız hedefler bu hayatta, yani bir kere şöyle başlayayım. Bir kere birincisi dünya çapında kendine hedef koyarak belli vizyonlarla ve geleceğe yönelik enerjisine odaklamış, yaşayan sadece %3-4 insan var.
Ve o yüzden sadece dünya nüfusunun %3'ü 4'ü çok olağanüstü hayatlar yaşıyor. Dünya nüfusunun büyük bir bölümü kitleler, sürünen ve sefil vaziyette yaşayanlar, ya fevkalade bugünkü küçük detaylarda kaybolmuş durumda. Zaten sen vizyon sahibi bir değilsen bugünkü detaylarda kayboluyorsun. Vizyon sahibi biriysen bugünkü detaylar hiçbir anlam ifade etmiyor. Benim 50 yıllık, 60 yıllık, 500 yıllık hedeflerim var. Bu beden gittikten sonra insan oğluna bırakmak isteyeceğim miras ve bırakmak isteyeceklerimi şimdiden planlıyorum ve şimdiden hedeflerim var. Bugün yaşayacağım bir şey bana nasıl etki edebilir ki? Şunu kulağınıza küpe yapın. Eğer bugün yaşamının içerisinde küçük ufak şeyleri dert edinen bir tipsen, otaboka sinirlenen, otaboka dengesi bozulan ve işte o öyle oldu, onu demiş, o bunu yapmış, bu böyle olmuş, işte tencere bilmem ne olmuş, çocuk onu yapmış, o düşmüş, o kalkmış. Vizyonsuzluktan oluyor. Vizyonsuzsun o yüzden. Tek cevabı var. Vizyonsuz, geride kalmış bir kişi olduğun için. Çünkü vizyoner olsaydın ve geleceğe doğru bakarak yaşıyor olsaydın 50 sene sonrasına kilitlenip bugün olan hiçbir şey umrun olmuyor. Ona öyle olmuş, buna böyle olmuş. Yolunda gidiyorsun sen gittiğin yerde. Ve onu belirlemiş olmanın ve vizyoner olmanın ve net hedeflerle ve net bir yere odaklanarak ilerlemenin verdiği irade gücü, netlik ve yolculuğun içerisinde senin ne yaptığı ustaca yaşamanın kendisi. Bunu bir daha söyleyeceğim. Kendine koyduğun net hedefler, gelecekle ilgili net vizyonların ve o vizyonlarına odaklanmış şekilde ilerleyen bir bilinçle yolculuğun içerisinde o bilincin sana yaptığı şeyin adı ustalık. O yüzden vizyon sahibi olmayan, hedefleri olmayan, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 50 yıl sonra nereye gideceğini planlamayan, düşünmeyen, düşünmeye vakit ayırmayan ve geleceğe bakmayan kişiler, vizyon sahibi olmayan, bu hayatta şu anda en alt seviyede yaşayan, sefil olan, hastalanan kişiler. Eğer sen sadece dünyada şu anla meşgulsen ve daha da kötüsü geçmişle meşgulsen, vay haline. Çünkü geçmişle meşgul olup bir taraftan arkaya bakıp o onu dedi, bu bunu yaptı, o öyle oldu, 10 yaşında bu oldu, 15 yaşında bu oldu, 18 yaşında bu oldu. Zaten ilerleyemiyorsun, şöyle geriye bakarak adım atamıyorsun ya da tökezliyorsun sürekli. Diğer taraftan ileri bakanlar, geleceğe bakanlar ve net bir şekilde oraya bakanlar ilerlerken at nalıyla kadın bunu nasıl yapıyor diyorsun. Senin gibi kafası saçmalıklarla meşgul değil geçmişle.
Tabii ki de bu anlattığım gittiğimiz yer ve o noktaya gelmek için zihnimizde çok fazla çöp var. Onları temizlememiz gerekiyor. Zihnimizde, nefes alışkanlığımızda, yani sizi geçmişte tutan ve şu anda tutan, vizyonunuzu, vizyonerliğinizi engelleyen çok fazla şey var. Vizyonerlik ve gelecekle ilgili net vizyonların olması tamamen beynin prefrontal lobuyla ilgili. İnsanı hayvandan ayıran yaratıcı bilinçle ilgili ve bütün enerjinin ve işte ezoterik öğretilerdeki üçüncü göz, nörobilimcilerin araştırıp düşünce şeklinde nasıl bir değişim yarattığını gördüğü farklı bir yer. Tüm kan, oksijen hepsi buraya hücum ettiğinde ve beynin prefrontal lobu çalıştığında gelecekle ilgili öngörülere sahip olduğumuz, net bir vizyonla ilerlediğimiz, geleceği net gördüğümüz, dolayısıyla geleceğe güvensizlikmiş falan bunların hiçbirinin olmadığı, gayet güvenli, net bir şekilde hayatta ilerlediğimiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Beynin alt loblarıyla, bu eğitimde çok anlatacağım bunları. Beynin alt loblarıyla, hayvan bilinciyle ilerlediğimizde ise dürtüsel, tepkisel, hayvandan farksız bir şekilde beş duyu dünyasının içinde yaşıyoruz. Hiçbir kontrolümüzün, hiçbir irademizin olmadığı. Bütün bunları dedikten sonra yine basitleştirmek adına, eğer hayatınızda irade eksikliği çekiyorsanız, verdiğiniz kararları uygulayamıyorsanız, bu beyninizin alt loblarını kullandığınız için. Çünkü buradan yaşanan bir hayatta irade eksikliği 0.00001 bile yok. %100 irade sahibisin çünkü burası yönetici bilinç. Yani eğer şunu yapmak istiyorum, yapamıyorumlarınız varsa, ne kadar fazlaysa o kadar üst bilinçten uzakta bir yerdesiniz. Çünkü burası beynin prefrontal lobu, üst bilinç diye anlatacağım bütün eğitim boyunca aynı zamanda yönetici bilinç, yöneten. Beynin prefrontal lobunun açık olması ve benim karar alıp bir şey yapmaman mümkün değil.